Şeytandan Allah'a sığınırım. Mutaffifin suresi. seksen üçüncü sure. Oradan bazı ayetler.
İnşallah.
Asla diyor Cenab-ı Allah. Hayır, onların kazandıkları kalpleri üzerinde pas tutmuştur. Şimdi bu ayet dikkatimi çekti. Bakın. Kazandıkları kazanıyorlar. Bol bol yiyip içiyorlar. Kalpleri üzerinde pas tutmuştur. Kalpleri üstünde kolesterolden oluşan tabaka oluşuyor. <laughs> Kalp damarlarında değil mi tıkanma oluyor ve kalp enfarktüsünden birçok insan ölüyor ama e, bu mümin muttaki olanlar ben tenzih ederim.
Evet inşallah.
Ama yani bu tarz olanlar, yani hayır onların kazandıkları diyor, kalpleri üzerinde pas tutmuştur. Yani e, hayır yoldan gelmeyen, e, samimi yoldan gelmeyen yiyeceklerin, kazancın insana felaket getireceğine Kur'an dikkat çekiyor. Ka- e, mesela burada e, e, kolesterolün etkisine de Kur'an dikkat çekmiş oluyor.
Evet. Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Kapalı bir üslupla dikkat çekiyor. Mesela yine aynı surenin beşinci ayetinde büyük bir günde insanların, altıncı ayet, ins- şeytandan Allah'a sığınırım, insanların alemlerin Rabbi için kalkacağı günde. Tabi bu kıyamete de bakıyor ama aynı zamanda insanların kalplerinin açılacağı, manevi dirilişe de bakan bir ayet.
İnşallah.
Yani İslam'ın hakimiyetine de dikkat çekiyor. Çünkü büyük bir günde, İslam'ın hakimiyetinin açıklandığı gün aynı zamanda ona da bakıyor. İnsanların alemlerin Rabbi için kalkacağı günde, yani bütün insanlığın imanla ayaklanacağı günde, ona da bakan bir ayet.
İnşallah.
beş ve altı. beş ve altıncı ayetler.
Maşallah.
Aynı zamanda değil mi? Risale-i Nur'unda serbest bırakıldığı tarihe de işaret ediyor inşallah.
Günler elli altı evet.
Evet.
İnşallah.